Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara o hesapsız ve azapsız cennete girecek 70 bin kişinin özelliklerini beyan etti. 3 tane özelliği var. Humullezine la yargune ve la yestergune. Onlar büyü, sihir, efendim buna benzer şeyler yapmayanlar ve de yaptırmayanlar. Ne kadar büyük bir günahmış ki bak o bu işten uzak kaldığı zaman kişi Allah'ın izniyle büyüden, sihirden yapmak ve yaptırmak. Bundan uzak kaldığı zaman cennete giren o 70 bin kişi içerisinde oluyor. Birinci özellik bu. Daha وَلَا يَتَطَيَّرُونَ, bir de böyle kişinin böyle uğursuzluk inancına sahip olmaması. Yani şimdi ya efendim bir tane atnalı var, atnalı efendim uğursuzluktur. Merdivenin altından geçerse uğursuzluktur. Baykuş eti uğursuzluktur gibi böyle inançlar var ya, bu tür şeylere inanmayanlar. Çünkü her şey kimin elinde? Allah'ın elinde. Kader Allah'ın elinde. Uğur dediğimiz fayda olan şeyler ya da şer dediğimiz zarar olan şeyler nedir? Hepsi Allah'ın elindedir. İbadetler yaparsak, sevaplı işler yaparsak bunlar uğurdur, berekettir, feyizdir, kazançtır. Ama bunun dışında günaha harama girdiğimiz zaman bir yerde uğursuzluk aramaya gerek yok. Hani birisi öyle demiş, bizim bir huzurumuz yok, bereketimiz yok, sürekli dır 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 kavga gürültü. Namaz kılıyor mu? Namaz yok. Oruç tutuyor mu? Yok. KUR'AN okumasını biliyor mu? Yok. KUR'AN okuyor mu? Yok. Efendim, Efendimiz'i tanıyor mu? Yok. Salavat-ı şerife getiriyor mu? Yok. Efendim zikrediyor mu? Yok. Hiçbirisi yok. Tabi demiş, uğursuzluğu sağda solda aramaya gerek yok. İbadet olmadığından bir uğursuzluk, yani bereketsizlik var. İşte bir büyü yapmak, yaptırmak, bundan uzak kaldığı zaman kişi cennet ehli oluyor. Bir de böyle uğursuzluk inancından uzak kaldığı zaman. Üçüncüsü de ve ala rabbihim yetevekkelun. Ve üçüncüsü de Rablerine tevekkül edenler. Yani Rabbine tam bir güven içerisinde olup da kulluğunu yapmaya çalışanlar. Bunlar kimlermiş? Büyüden ve sihirden uzak kalan, yapma, yaptırma konusunda uzak kalan, uğursuzluktan uzak kalan, bir de Rablerine tevekkül edenler. Bunlar ümmeti Muhammed'den hesapsız ve azapsız 70 bin kişinin cennete girdiği grup içerisinde elhamdülillah. Rabbimiz bizleri de bu gruba dahil olanlardan eylesin.